Geldi, evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ey Rabbim sen işimizi zorlaştırma, kolaylaştır ve işimizin sonucunu hayırlara ulaştır. Hayırla tamamla da diyebilirsiniz. Biz hep karışık söylüyoruz bunları. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, bugün işleyeceğimiz konumuz asar işareti ve çeker işareti. Bunlar ne demek? Nasıl okunur? Ne kadar uzatılır? Uzatılır mı? Hemen bunları göreceğiz inşallah. Şöyle kısa bir çizgimizi çizelim. Her zaman yaptığımız gibi. Biraz incelteyim çizgimi. Evet. Üste bir çizgi çizince ne diyorduk buna? Üstün diyorduk veya bizim tabirimizle ace diyorduk. A sesiyle okutuyordu. A ve E sesiyle okutuyordu. Alta bir çizgi çizdiğimizde bu da İrem kardeş diyorduk veya Esre diyorduk. Bu da İ sesiyle okutuyordu. Şimdi bir de bunların kankileri var. Bunlar ne? Asar ile çeker. Asar, şurada gördüğünüz işaret var ya, bütün harflerin üstünde böyle dik bir çizgi var. Buna biz asar diyoruz. Asıyor yani üstteyken asıyor. Ee, bu nasıl okunur? Bir saniye telefonumu sessiz alacağım. Hı. Bu nasıl okunur? Aynı şekilde üstte ise A sesiyle okunur. Farkı ne? Uzatılır. Uzatıyoruz. Yani A, A, asar işareti üzerine geldiği harfi A sesi ile uzatır. A sesi ile uzatır. Çeker ne yapar peki? Alta bir dik çizgi gelirse onu da ilerleyen sayfalarda göreceğiz. Bu da İ sesi ile uzatır. Nereden aklımıza gelecek hocam? E, alttaysa İ, üstteyse A. Dikse uzatıyor, yataysa uzatmıyor. Yani A, İ. Şimdi de okumalarımıza geçelim. Bunların hepsini teker teker okuyalım. Şunları da silelim şöyle. Hı. Evet. A, Ba, Sa, İshaka. Biraz büyütmek istiyorum. Büyütemiyorum. Hâzâ, Ra. Bakın burada çok güzel bir örnek bu. Neden? Hem asar işaretiyle uzatma var, hem de hareketsiz elif ile uzatma var. Aşağı yukarı ikisi de aynı şey. İkisi de A sesi ile uzatır. Hâzâ, Ra, amenu, amenu, ayatü, ayatü, lakin, cezim, kin, kin, hareketsiz kendi sesi ile okutuyor. Lakin, Ra'ahu, ra'ahu, Rahmani, Kur'ani. Hemen yüz yirmi birden devam edelim. Amene, amene, zâlike, zâlike, alihe, alihe, Adem'e, Adem'e, ala, ala, fihi, fihi, zi. Pardon, çekere geçmişiz. Kaptırdım gidiyorum. Bugün e, bayağı bir ders vardı. E, kafada kalmadı ama inşallah bunları da güzelce anlatırız. Çekeri zaten anlatmıştık arkadaşlar. Çeker neydi? Harfin altına gelen dik bir çizgi idi. Harfin altına geldiyse i sesiyle okutuyordu. Eğer dikse de uzatıyordu. Hemen biz de uzatalım. Fihi, zi, li, fi, bi, tecri, bihi. Bu bir isim. Bu bir isim. İsmail'e. Bu benim çok sevdiğim bir örnek. Bu ve alttaki birazdan göreceğiz. Çünkü ikisi de var. İkisini de görebiliyoruz. Üstte ise İsma, alttaysa ile. Ya beni, Rabbihi. Şedde ne yapıyordu? Kendisinden önceki harfi harfe bağlıyor ve iki kez okutuyor. Rabbi, Rabbihi, hazihi. Bunu neden seviyorum? Çünkü ikisi de H, birinde asar var, birinde çeker var. Hazihi, ellezine, ellezine, dunihi, dunihi. Geçiyoruz. Ve bihi, ve bihi, mislihi, mislihi, basira, basira, rahime, rahime, zalike, zalike. Bu anlaşılmıyor olabilir belki peltek yaptığım için ama bu peltek Z. Yani ben buna normal okursam zalike diyorum. Neden zalike diyoruz hocam? Z değil mi bu? Neden? Çünkü uzattığımız için biz A sesi ile uzatıyorduk. Mesela burada da vav harfi ince bir harf. Normalde bunu V diye okumamız lazım. Ama uzattığımız için ne yapıyoruz? Va diyoruz. Şimdi geleceğiz zaten. Semavati.
Lakin, ühra, ühra. Bakın burada ne diyor? Üç kere tekrar edelim diyor ama ben size kıymadığım için üç kere tekrar etmiyorum. Evet, bugün konumuz bitmiş. Ee, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun inşallah. Bunu nasıl durduracağız?